Good morning. Guten Tag. Buongiorno.
Ay.
Ve de sabahül şerif bilahir. Sultan ve içindeki inci tanesi gibi sakladığı kıymetli torunum nerede?
Ay kız Pembe, börek mi yaptın be? Çok güzel koktu. Bir parçacık yiyebilir miyim? Bak bir tarafım şişmesin ha.
Hoş, torunuma yaptım ben onu. Bir tarafı şişmesinmiş. Zaten şişmişsin şişeceği kadar be balina. Balinaya dönmüşsün, daha ne şişecek?
Ay. Bizim Pembe katır, ne atır bilir ne satır. Sultan! Sultan gel! Anan olacak insan müsveddesi börek yapmış, içindeki inciye börek yiyecekmiş. <laughs>
Kız ana hoş geldin be. Ay ne o be, gene menekşeli çanak çömlek mi tıngırdatırsınız?
Aman!
Bırak o hayvan belgeseli kılıklı karıyı be. Al kızım sen ye börekten ye. Ha, torunuma yaptım bunu büyüsün diye.
Yok be ana, canım hiç börek istemez. Canım sucuklu yumurta ister. Ferhat'ı gönderdim, sucuk alıp gelecek.
Oo, günaydın Pembe abla. Hoş geldin. <laughs> Şahanem bak. Buyur, sucuğu getirdim. <laughs>
Sana ayıptır söylemesi, ne bu?
Sucuk Pembe abla.
Ana valla sucuk olduğunu demese değişik bir şeye benziyor. Ulan üstünde ne marka var ne bir şey, son kullanma tarihi var. Nereden aldın?
Ya bizim Kıptiyoz Murtaza'dan aldım. Kıptiyoz Murtaza ya.
Allah seni ne yapmasın emi be. Lahana beyinli herif. İnsan gider de Murtaza'dan sucuk mu alır be? Herif sur dibinde her gün her gün eşek kesiyor. Ha, anırır bu. Ha, ha vallahi anırıyor işte. Ha işte ha.
Aa.
Dalga geçme Pembe abla ya. Ne andırması ya? Sucuk değil mi kardeşim? Hepsi aynı neticede.
Allah seni davul etsin emi. Sen benim kaşları keman, gözleri Mahmudiye altını, burnu Bursa nohutu, ağzı yum yum kilidi torunuma, abu sahte sucuğu mu yedireceksin?
Ne yapayım ya? Param yok Pembe abla.
Sultan, ben sana dedim kızım, bu Allah'ın beyinsiziyle evlenme dedim. Gördün değil mi? Böyle olmaz anam, bu torunuma bir asponsor bulmalıyım. Bakar torunuma benim öyle asponsor.
Hı? Ne? Asponsor ne be?
O sakın sponsor olmasın ana.
Ha işte ondan bulacağım. Az daha yanlış şey bulacaktım ha. Kocam bakamıyor bari al sponsor baksın torunuma. Neyse ben gideyim büreği de alayım gideyim de sponsor bulayım geleyim.
Şu bak.
Ah bu ne kız? Böreği bitirmişler. Allah çulsuzları be. Burnunuzdan gelsin be. Can çekin
Ya Pembe abla. Pembe abla.
Ya ya ben be Allah
Pembe abla sucuğu bırak ya. Ya. Ya sucuğu bırak be.
Ay durun, Allah sizi ne yapmasın, durun be böreğinize be.
ya bir parça börek yedik ya.
Şşş. Lan şu gazetedeki anam cıbıl cıbıl karıların resimleri bakmaktan anam bıkmadın ha. Ver şunu azıcık da ben haber okuyayım be.
İftira etme be, ne cıbıldak kadınları. Ben ekonomi sayfasını okuyorum. Rakamlarla Türkiye gerçeğine bakıyorum.
Uydurma, uydurma. Sen ne anlarsın rakamdan be? Senin bildiğin tek rakam 90, 60, 90. Ha.
Fasulye kabak, şu işe bak. Tencere tava, bunların hepsi bir hava. Hadi be hadi.
Hadi hadi git odana da yat hadi.
Der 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 der.
Hadi yürü. Bu ne? Gudik, gözüm görmüyor, şunu bir oku bakayım oğlum, bir şeyler yazıyor.
Evet. Sosyetenin ünlü ailesi Dabıkzadeler çocuk sahibi olamayınca evlatlık almaya karar verdiler.
Hı. Hı. Hı.
Evlatlık çocuk arayan ünlü çift saray gibi evlerinde çocuklarına çok iyi bir gelecek kuracaklarını belirttiler.
Anam de şimdi. Sultanın çocuğu şu saray gibi evde büyüseydi fena mı olurdu?
<laughs> İstersen sultanın çocuğunu evlatlık olarak verelim bunlara teyze. Sosyetik oluruz, fena mı?
Hı.
<laughs>
Laf söyledi şimdi balkaba. Bir daha böyle antik kuntik konuşma. Vallahi 8'e bölerim 12'ye katlarım seni ha.
Aslında üç kağıt yapacağım be teyze. Şimdi sultan dese ki bebeğimi doğurunca size vereceğim. Bebeğin her şeyini bunlara aldırır. Bir güzel söğüşler, doğunca da bebeği vermez, olur biter.
Hı. Ulan aslında fena fikir değildir ha. Sultanın bebeğinin her şeyini bunlar alırlar. Bebek odasını alırlardı, arabasını alırlardı. Sultanın aşermelerini falan alırlardı, her şeyi alırlardı. Fukara sümüğü Ferhat alamıyor. Bunlar alır da vallahi.
İyi ama sultan hayatta üç kağıt yapmaz ki.
O yapmazsa ben yaparım canım.
Senin için biraz geç değil mi teyze? <laughs> Önce bir baron bulacaksın da, evleneceksin de, çocuk yapacaksın da.
Ha, salak.
Oho! Ölme eşeğim ölme. Adamlar o zamana kadar bekler mi?
Saçmalama bulaşık be. Ben 2 dakikada hamile kalırım. Marifetliyimdir ha. Ver şu arkandaki yastığı. Ver. Ver şunu. Ha. Hanım işte. Ha. İşte. Bak. İşte hamile kaldım. Gördün mü? Şimdi gidelim. O sosyetik kıl dönmelerini kerizleyelim.
Herifler inanır mı be teyze?
Niye inanmasınlar? İşte karnım ortada canım. 8 aylık hamileyim. Yürü, yürü. Aldığımız eşyaların hepsini sultanın bebeğine vereceğim. Ha, Robin Hood gibiyim, zenginden alıyorum, fakire veriyorum.
Robin Hood teyzem.
Anam zenginden alıyorum, fakire veriyorum.
Buyurun.
Canım, hanımın evde mi?
Bir saniye.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Anam, müjdemi isterim. Nur topu gibi bir bebeğiniz olacak.
Gözünüz aydın yenge.
Ne diyorsunuz siz? Ne bebeği?
Hamileyim. Hem de 8 aylık hamile. Doğdu doğacak. Bebeğe bakacak gücüm yoktur. Doğanca diyorum, direkt bana anam size vereyim. Fabrikadan halka, ne dersiniz?
Bunlar böyle kapı önünde konuşulacak konular değil. İçeri girin lütfen.
İyi olur anam. Hamileyim ya, ayakta duramıyorum, yoruluyorum. Gel Gudik.
Bebeğinizi vermek için ne kadar para istiyorsunuz?
10.000 lira ama fiş almazsan 9,5'a da ayarlarız. Maksat yani ayağımız alışsın. Ha, ayarsız kobra, sen bakkaldan sakız mı alırsın be? Anam bu insan evladı insan satılır mı hiç?
Pardon, yanlış anladınız. Yani eşim bebeğinize karşılık bizden bir şey isteyip istemediğinizi soruyor.
Anam, kendim için bir şey istiyorsam namerdim ha. Bebeğe bakın, ona sponsor olun yeter.
Aspansor mu? O ne?
Yani sponsor demek ister teyzem. Asponsor ne?
Nasıl sponsor olacağız?
Çok bir şey istemiyorum. Doktor masrafını karşılayın, çocuk odasını alın, elbiselerini alın, bezlerini alın, bebek arabasını alın, ana kucağını da alın, kangurusunu alın, sallanan ne bileyim o emzirme sandalyasını alın, benim aşermelerimi alın. Tamamdır yani.
Tamam. Tüm bunları seve seve karşılarız. Para bizim için problem değil.
Ben de anam, ben de vallahi böyle senin gibi saraylarda otursam benim için de kıymetli önemli olmazdı.
Bebeğinizi almak isteriz ama bebeğiniz kız mı erkek mi?
Şeydir canım, kızdır.
Kız mı?
Anam kız istemiyor mu yoksa bunlar? Yok anam dur lafımı bitireyim, ne kızı? Kız bekliyorduk. Ultrason fotoğrafında bir de ne görelim anam, erkekmiş. Değil mi Gudik?
Tabii tabii erkekmiş.
Aa, erkek mi şimdi bu bebek? Keşke kız olsaydı.
Hı hı.
Biz kız çocuk istiyorduk.
Anam dur hemen şey yapma. Şimdi ultrasonda erkek çocuk çıktı ya. Meğersem kız bebekmiş anam, Allah'ın işi işte. Kısmetinden sual olmuyor.
Nasıl olur canım?
Şöyle oluyor, şöyle oluyor. Kız, benim kız kalkmış anam parmağını böyle bacağının arasına tutmuş. Tabii biz fotoğrafta onu böyle apış arasında böyle bir şey sallanıyor görünce ne sandık anam? Değilmiş. Kızın parmağıymış.
Ay çok güzel.
Helal olsun teyze, başka hiçbir şey demem.
Nasıl, güzel mi bebeğiniz?
Buyurun ha.
Ah, ah. Daha önce benden çıkanlar bunlara. Ha bu Sultan, bu da Ayşe. Ben doğurdum diye demem. İkisi de özelli işçilik ürünü. On numara kızlardır. Sizinki de inşallah bunlar gibi çıkar, yani üzülmeyin.
Gerçekten ikisi de çok güzelmiş.
Oğlum göster yakından. Anam sizinki daha da güzel olacak. Tabii neden? Çünkü 2007 model olacak.
Eşeğlik striptonik vites.
Bunların tabii daha da gelişmişi olacak. Çok üzeniyorum, harika bir şey gelecek inşallah.
Çok şakacısınız.
Ay canım benim, öyleyimdir. Ha, yalnız bir şartım var. Bebeğim doğduktan sonra 6 ay emzireceğim. Sütten keseyim sonra size vereyim.
Tamam. Bu süre zarfında istediğiniz bir şey olursa bize bir telefon etmeniz yeterli.
Hı. Canım bu arada sucuk istiyor. Sucuk aşerdim galiba. Sucuk bulabilir misin hanım bana? Güzel sucuklardan. Sucuk koydum ocağa.
Dumuca çatır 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 da çat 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 çat.
Çatır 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 da pat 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 geç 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 geç. Kızım bak sana bir sürü sucuk aldım geldim. Başkalarının getirdiği gibi at eti, eşek eti ya da timsah etinden yapılmadı kızım.
Hadi be.
Bunlar Alis Vulis Kayseri sucuğu.
Durdu, durdu.
Sus lan.
Bu sucuklar nereden çıktı be?
Kız, yoksa şarküteri mi yardım be, gaftici pembe.
Vallahi Pembe abladan her bir şeyi beklerim.
Siz benim basenimi yiyin be basenimi. Allah'ın madide romanları. Ben Pembe, torunum için gittim, altınlarımı bozdurdum.
Öf. Allah Allah.
Sucuğun en kalitelisini aldım. Siz ne yaptınız?
Siz ne yaptınız?
Tövbe Allah'ım, tövbe yarabbim ya.
Ay
İki suçu kaldı diye ömür boyu başımıza kakar artık.
Ay vallahi.
Artıkın karnındaki bebeğin asponsoru benim kızım. Bebeğin adını da inşallah ben koyacağım. Rahmetli anamın adı gibi Papatya olacak.
Yok ya. Anan güzel mi senin ha? İki sucuk verdin niye? Bebeğin adını sana mı koyduracağız be? Al sucuklarını git be hadi. Hadi.
Sponsor ne isterse ondan olur. Senin de adını beğenmedim, değiştiriyorum. Sana da şey koyuyorum, köydeki rahmetsiz eşeğimizin adını koyuyorum. Adın bundan böyle, bunda böyle kara kaçan oldu.
<laughs> Kara kaçan şoför.
Sus be.
Alem kadınsın teyze. <laughs>
Heh, adettir kızım, adet.